Future is whatever I make it.
Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber dur bir <laughs> şöyle ha. Bugün Ekko geldi ve Ekko inceleyeceğiz. Son bundan önceki günün şeylerini de incelememiştik. Çünkü Ekko'nun gelmesini istiyordum. Onun için bakalım be nasıl olmuş. 2 dakika. Şöyle tamam herhalde. Şöyle açık yükselteyim.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi. Yeni bir
Ekko 4 mana 4'e 2. İlk saldırı vuruş. Elinde geçici bir zaman numarası oluşur. 5 kere öngörüde bulunduğunda seviye atladığımda destende 3 krono kırılma oluşur.
gün, yeni bir zaman, yeni teknolojiler. Ne haber ki? Seni bekliyorum.
Görmeye gerek yok galiba, değil mi? Tamam, sıkıntı yok.
Yeni bir zaman,
Bir dakika. Kusura bakmayın, alarmım çaldı.
yeni teknolojiler. Ne haber ki? Seni bekliyorum.
Sanki zamanın senin için bir anlamı var da.
Bu anı daha önce çalışmıştım.
Zaman numarası. Öngörüde bulunursun ve sonra bir kart çekersin. Ben bu kartı görmüştüm abi. Ha, zaten var mıydı? Galiba bu kart vardı. Neyse, belki bakacağız. Bakacağız, bakacağız.
Süper. Doğru zaman akışındaymışız. Ne haber Şomi? Kaykay nasıl olmuş?
Önü biraz ağır gibi ama fena değilmiş.
Merhaba gelecek. Geleceği ben çizerim.
Gayet güzel. 4 mana 5'e 3 oluyor. Elinde bedeli 0 olan gecikme zaman numarası oluşur.
Hızlı düşün. Hafife al. Ağır yenilirsin.
Yaşam ve ölüm.
Döngüsü falan. Tamam tamam anladık.
Durmadı, bir dakika. Tam yerine atış. Bir kart çekersin. Slow. Destine bir paralel yakınsama oluşur. Bak gene bir sürü şey karışıyor.
Tehlike benim göbek adım.
Bir zaman akışı
Tüm dost birimlerin birer hayali kopyasını bir fazladan saldır. Ne?
daha geliyor.
Nasıl ya?
Buna Zaunlu zekası derler.
Krona kırılma. Bu tur ölen dost birimleri diriltirsin, sonra silahlanırsın.
Geri sar. Bu benim geleceğim.
Manyak bir şey bu arada. <laughs> Dur, bu dursun. Ha, zaman numarası varmış zaten. Evet, yanlış hatırlamıyormuşum. Bir daha bir şey yapacağım ben. Bakalım Ekko'nun şeyleri falan gelmiş mi? Gelmeyse de şey yapacağım zaten. DarkGG ya da Mobalytics'ten bakacağım şu anda. Yanında Mobalytics'i açayım. Nerede Mobalytics? Geldim de be, uğraşmayalım. Hadi hadi, beni uğraştırma. Çekmiyor demiyorlar. Puh. Gel be hadi. Heh, geldi. Ekko'nun tam yerine atışı. Bir kart çeken dersine paralel yakınsama oluşur. Paralel yakınsama bu. Wow. Şimdi ay bunu geç. Bunu kapa. Var zaten şu anda elimizde kartlarımız. Ekko tekrardan şey yapalım. 4 mana, 4'ü 2. İlk saldırısı var. Bu kartı zaten genellikle elinde tutup oynayacaksın. O garanti. Vuruş elinde bir geçici bir zaman numarası oluşur. Ondan sonra 5 kere öngörü bulunduğunda seviye atladığında dersin 3 krona kırılma oluşur. Krona kırılma bu tur ölen tüm dost birimleri diriltirsin, sonra silahlanırsın özelliğini şey yapıyor. Tam jarvanlık falan misali o şekilde. Gayet güzel bir şey. Ekko level atladığında yine ilk saldırısı var. İlk saldırısı var. Yine aynı şekilde zaman numarası oluşturuyor ama 0 mana oluyormuş bu zaman numarası. Bir dakika.
Gel gel. Şöyle yapalım. Sesini kıs. Tık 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 tık. Hı. Şimdi şuradan yapayım. Zaman numarasını da açıklayayım. 2 mana burst. Öngörüde bulunursun, sonra bir kart çekersin. Tamam mı? Sonra krono kırmayı anlattık. Tam yerine atış ya da ekranın tam yerine atışı. Bir kart çekersin slow olarak, tamam. Destende bir paralel yakınsama oluşur. Ekko destene karşı ya da sadece paralel yakınsama oluşur. Paralel yakınsama ise 4 mana yavaş. Tüm dost birimlerinin birebir hayali kopyasıyla bir fazladan saldırı başlatırsın. Değişik bir mekanik olacak. Sonra ya bunlar da gelene kadar of of. Şöyle anlatayım. 1 mana 1'e 3 havalı kaykaycı. Beni öngörüde görürsen çağırırsın özelliğine sahip. Sonra bak gene motorcu. Çıldıracağım. Oyna öngörüde bulunursun. Öngörüde seçtiğin şey destene 3 kopyasıyla beraber karışır. Sonra olarak da <laughs> ya bir kere de çek be. Hadi. Beni uğraştırıyor. Kurmalı kapan 2 mana. Hızlı büyüyor. Oynamak için bir kart atarsın. Bir düşmana ya da rakibin Nexus'una bir hasar, sonra bir diğerine bir hasar vurursun. Kısacası ne biliyor musunuz bu? Static Shock'un yandan yemişi. Ama bunda kart çekmiyorsun. Tamam mı? Ve bir kart atıyorsun onun yerine. Bu kadar. Ve gayet de güzel bu kartta. Bu gayet güzel. Havalı kaykaycı benim hoşuma o kadar gitmedi. Zaman numarası gayet güzel. Pratik mükemmelliyetçi de gayet güzel. Şey olarak kopya destesi oynayacağım da gayet güzel olur. Mesela Poro ya da Elnük desteğinde gayet güzel olabilecek bir kart. Ekko da böyle zaten. Bu kadar. Saat galiba 8'de Yamanote gelecek. Yamanote'nu da açıklayacağım. Birlikte yapacağım videoyu. O yüzden hızlı atmayacağım videoyu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan demeyeceğim, 2.11 yamasına hoş geldiniz efendim. Ya bunlar çok şey, buna hiç gerek yok. O yüzden ben direkt şampiyon gününe bakacağım. Miss Fortune'a tekrardan aban gelmiş. Jarvan'ın 4 olan koşulu 3'e indirilmiş. Gayet güzel.
Aban korkunç. 2 level try'da Aban korkunç varken Aban korkunç dayanıklı bir birim haline gelmiş. Karma 5 manaya mı inmiş? Oynarım. Irelia 14'e düşmüş. Yemin ediyorum bunu diyordum bak. Riven oynadığımda şöyle bir şey diyordum. Irelia'nın çağrıldığında ya da bu tur başı saldırı hakkı sendeyse bir şey çıkartıyorsa Riven'da niye yok bu diyordum. Ki var artık. Heimerdinger 1-3'ten 2-4 olmuş. Yani biraz. What? Rito? Bu ne? Rito. Hey. Rito. Bu ne? Gene Hecarim oynayacağım. 13 birime çıkarmışlar abi. 12 değil 13, çok iyi. Nasus değişiklik, korkunç tesiri yok. Birinci level Nasus'ta bir sahip olmaya devam edecek demişler. Gayet iyi, tamam. Nasus'a büyük bir nerf. Oy, 35 hasardan 30 hasara indirilmiş Sivir. Gayet güzel. Taliyah saldırı beni karşılayan şu an 2 karşılayana 2 hasar verirsin, ölür ya da yer kartı varsa bunun yerine bunu iki kere daha yaparsın. Geç. Saldır beni karşılayan 3 kere 2 hasar verirsin. Ölür ya da oyundan kalkarsa onun yerine, ha tamam, şey yapmamışlar. Yer kartı şeyini eklememişler. Güzel, tamam. Oynanması şey yapar mı emin değilim ama yani. Taric. Taric abimiz güzel bir buff. Çok iyi, güzel bir buff. Aphelios tekrardan 3'e 3'e yükselmiş ki haklılar, güzel olmuş. Ne? Miss Fortune mı? Swain mi? Swain TF geri dönüyor abi. Oynat tekrardan. What? 5 manaya düşürmüşler. Kumarbot. Ne demiş? Tur başı önceki tur çektiğin kart sayısı. Sonra karıştırır. Çağrında ya da bu tur yapmışlar bunu. Çağrılmayı eklemişler. Tamam. 3 manadan 2 manaya düşürmüşler. Güzel. Tamam. Lux'a niye bir buff getirmemişler? 2-3'ten 3'e 3 yapıp korkunç bloklayabiliyor artık. Noxus uçurum meta. 6 mana Noxus uçurum. Nexus sonsuz uçurum. What? Çok iyi, tamam. Sihirden uyumlama yerine artık sadece sihirden. Çok iyi, tamam. Tamam. Gayet iyi. Okey.
Yes. Ionia'nın istemişse artık 4 mana bebeğim. Ionia geri meta. Okey. Tamam. Bunun şeyini gerekiyordu. Şöhret çalıştırmıyordu bu çünkü kart bu kart. 1-5 yapmışlar. Brown şeyi. 4-4'ten 5-5'e yine oynanmayacak. Oynanabilir belki. What? What? Aratra 2 mana. What? Tribe'in 5 mana. Gözcü. 4'ten 5'i çıkarmışlar abi. Oo, Rasa abimiz. Güzel. Tamam, Rasa da artı 1-1 buff almış. Karanlığın süvari de 1-1. 2 1 can azaltmışlar. Çok iyi. 3 manaya çıkarmışlar. Tamam. Sağ tuşa What? Wow. Çok iyi. Tamam, çok iyi. 7'ye 7 yapmışlar. Yine oynamayacak diye düşünüyorum. Tamam. Yani. What? Oğlum çok güzel değişiklikler lan bunlar. 4'e 4. Tamam. Tamam, oynanır gene. Statı 1-1'e mi düşmüş? Bunun statları 2-2'ye düşmüş. Ejderha destesini yok ettikleri için. Şimdi bir dakika. En baştan yapacağız. Bir dakika, arkadaş yazmış. Geçelim, tekrardan bir en baştan bahsedelim. Pusuyu anlatmışlar. Geçelim. Geç. Zirveye hedef almak. Azeriya bunlardan bahsetmiş. Tekrardan güçleri tamam. Daha sonra düşünmek bunun kimlikleri 20 göre şey yapmışlar. Şimdi en baştan ihtimalimiz var. Ancak umudumuz eğlenceli, çok çeşitli olacağını düşündüğüm bir meta zaten. Çok teşekkürler Rito. Miss Fortune 2'de tekrardan Avana gelmiş. Tamam, çok iyi. Jarvan'ın dur, hepsini en baştan. Miss Fortune 2 level'da tesirini kaldırmışlardı, tekrar getirmişler. Önce de siz tekrardan yeşerebilir. Jarvan'ın seviye atlama koşulu dost birimle karşılayan düşmanların 4 vuruşunda sağ çıktığında da bir alıyordu. Şimdi 3 tane olmasını istiyorlar. Tamam, gayet iyi. Tryndamere 2 level'da dayanıklı alıyor. Yani pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum ama yani oynanabilir. Karma 6 manadan 5 manaya düşmüş. Irelia'nın spamlandığı mesajlar, dur.
Irelia'nın seviye koşulu 12'den 14'e çıkmış ki gayet iyi. Oynanmasın istiyor. Riven, bak Riven oynayacağım abi. Bak bu meta oynayacağım şeyleri sayıyorum. Riven, tamam mı? Riven, sonsuz uçurum. Ondan sonra Karma, Jarvan oynayacağım kartta, şu ankini söylüyorum. Heimerdinger gene oynamam yüksek ihtimalle ama Karma'yla bir şekilde oynanır. Gene Hecarim, ay bir buff almış Heimerdinger her iki level'da da. Hecarim artı bir can almış her iki level'da da. Azir'in 10'dan 10 birim çağrıdan 13'e çıkarılmış level atlama koşulu. Bir level Nasus'un korkunç tesiri kaldırılmış ama 2 ve 3'te hala duruyor. Sivir'in level atlama koşulu 35'ten 30'a düşmüş. Rito çok güzel oynuyor değişikliklerle. Taliyah oynayacağım. Sivir oynayacağım. Çok güzel. Meta var ya. Çok iyi. Taliyah'ın şeyi, önceki şeyi bir yer kartına bağlıydı. Vurma koşulu. 3 tane oluşturma koşulu. Level atlama şeyi neydi? Değiştirmişler. Onun yerine yer kartı olmadan yapmışlar. Gayet güzel. Taric artı bir can almış. Her iki level'da da gayet güzel. Aphelios artı bir can almış. Tekrardan gayet güzel. Kurşun yağmuru. Bakın size diyorum. Kurşun yağmuru çok güzel oldu. Yağma destelerini güzel etkileyecek. Kara borsa tüccarı da aynı şekilde. Çifte vuruş yani olabilecek bir kart. Oynanabilir. Kumarbot çağrıldığında da aynı şekilde yapmışlar. Tamam. Gayet güzel. Kumarbot oynamalarını istiyorlar. Kart çekmeli. Bir dakika. Arkadaş atayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çağrıldığında artık statları değişecek, gayet güzel. Shyvana'nın ya iki manaya rakip çeker verme. Tamam, gayet güzel. Galeancı sihir avcısı 4'e 3'ten 4'e 4'e çıkmış. Laurent silahları artık Fearsome bloklayabilecek. Sonra Sonsuz Uçurum 6 mana. Çok güzel.
Ren Gölge Kılıç artı bir atak almış. Dans eden damlacık uyumlaması kaldırılmış. Yeşil kır gözcüleri artı bir can almış. Küçük cadı bir can almış. İyon isimlisi 4 mana. Çok severim. 2 disiplin 2 mana diyorum. Size bir şey demiyorum. İş bitici taktiksel ve bir atak arttırmışlar çünkü şöhret tetiklemiyordu bu kart. Bunu yapmışlar. Şehir yıkan artı bir atak almış. Tamam, bu o kadar şey etkileyecek. Bundan sonrası o kadar iyi değil bana göre. Yani bazı şeyler güzel. Joey Meratta artı bir artı bir almış, gerek yok. Artı bir can almış. Mid'den Stocken'ların adamları. Aratara 2 mana artık. 3 ışınlı imkansı ya Tribe'im 5 mana. Gözcü 5'e çıkmış. 0 olma koşulu. Rasa değişikliği güzel. Oynanabilecek bir şekilde. Artı 1 artı 1. Burada artı 1 artı 1. Saat Dost gayet güzel. Onu da söyleyeceğiz. Kaçak Ucube. Eksi 1, eksi 1 can. Peşine bir gölge. 3 can, 3 mana olmuş. Saat Uşak 7'ye 7 olmuş. Ras Kanlı Yele artı 1 artı 1 almış. Kum Serdarı 2 1'den 1 2'ye düşmüş. Dağın Konukları 2 5'ten 4 5'e çıkmış. Stat'tan manasına göre stat'tan hakkını veriyor. Güneş Muhafızı bir artı bir can almış. Yıldız yapan iyileştirme miktarı 4'e inmiş. Yılan birden 1'e 1'e düşmüş. Sivri dişler 2'ye 2 düşmüş ve bu kadar. Şampiyon kostümleri de gelmiş. Dur dur dur. Ekko'ya gelmiş. Pike'a gelmiş. What? <laughs> Bak bu emote çok güzel. Bu emote çok güzeldi. Bu da güzel. Oy, bu paket var ya. Ekkozillion yapmışlar. Geçelim, bu kadar. Çok güzel bir güncelleme. Hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay.